Merhaba arkadaşlar. Şimdi yüz on altıncı kattan yüz yirminci kata kadar göstereceğim sizlere. Jeneratörü çalıştırmamız gerekiyor bu kısımda. Çok kolay bir kat. Yapacağınız hiçbir şey yok. Sadece rafların üstünden ilerleyip jeneratörleri açmanız gerekiyor. E, zombiler vurabiliyor bazen şu kısımda. Ona dikkat ederseniz. Evet. Birazdan mesela şöyle öne doğru geçeceğim. Drone'umu da kaldıracağım. Boşuna drone'u da vurmasınlar diye. Bu şekilde. Şu kısımda benim yapma, yaptığım şeyi sakın yapmayın arkadaşlar. Evet, bunu. Buraya düşmeyin. <laughs> Bunu nasıl yaptım bilmiyorum. O anda sanırım, e, lag'a girdim. Bir anda aşağıda buldum kendimi. Nedenini bilmiyorum. Normalde bu katı bir yaklaşık kaç kere yapmışımdır? En az on beş yirmi kere yapmışımdır. İlk kez bu kısma düşüyorum yani. Böyle saçma bir şey yaşandı. Siz sakın yapmayın ama. Bu jeneratörü de açtıktan sonra üst kata çıkabilirsiniz hızlıca.
Yeah, you better listen. I'm bringing heat, you'll be a fan when I start rapping way I'll have your fucking head spinning. I'm known as spit vicious. Release bombs, they go tick tick. Boom, you blow me that head missing. I'm a phenomenon. Stacking cheese like it's Parmesan. Eight different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn, and I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm liquid. I killed this beat, I might get convicted. They know how I move, it was predicted.
Şimdi kısıtlı zamanımız var bu katta. Hızlıca ilerliyoruz. Koridoru geçtikten sonra ilk kapıyı açtığımızda, e, karşımıza bir tane koca kafalı, koca beretli bir zombi çıkıyor. Gördüğünüz gibi arkada duruyor. Bunu öldürdükten sonra kapıyı açıp çıkmamız gerekiyor. Bir bakacağım, e, bana vuracak mı? Evet, tabii ki vurdu. Vurmazsa zaten ölür. Şu şekilde hızlıca kapıyı açacağız zombi gelmeden. Geçeceğiz. Başka yapmamız gereken hiçbir şey yok şu an için. Üst kata çıktığımız zaman da son odanın içerisinde aynı baretli zombiden bir tane daha var. Bu baretli arkadaşımızı öldürdükten sonra yine kapı işlenerek açılıyor bu arada. Diğer zombilere dikkat etmemiz gerekiyor. Kapıyı açıp çıkıp katı bitirebiliyoruz arkadaşlar. Ben şimdi öncesinde de size söylüyorum. Ardından da gösteriyorum zaten. Kısımda kapı direkt açılıyordu. Kapatabilirsiniz arkanızdan gelmesin diye. Ama şuna da dikkat edin arkadaşlar. Drone'unuz açıksa mesela kapıyı açıp kapattığınız zaman kapının arkasında kalabiliyor.
Şimdi yüz on sekizinci katta sağdan soldan zombiler yağacak üstümüze. Kötü yanı şu, herhangi bir varil falan yok. E, varili patlatamıyoruz. Yani varili patlatsak çok hızlı bir şekilde öldürebiliriz bu zombileri. Şimdi bir yukarıda bir aşağıda sırayla çıkacak. Öldürdüğünüz takdirde çıkıyor ardarda arda. Yani o yüzden beklemeyin sakın. Boşu boşuna katı fail olursunuz. Çıkan tüm zombileri gidip öldürmeniz lazım. Ve böyle bazen onlar size gelmiyor. Sizin gidip onları bulmanız lazım ayağına kadar. Sırayla part olarak kesmeniz gerekiyor. Üç tarafı da kestiğiniz zaman yani yenileri çıkıyor. Gördüğünüz gibi burada bir yenisi çıktı. Çünkü yukarıdakileri kestim. Şimdi bu yukarıdakileri tekrardan öldüreceğim. Ardından yenileri çıkacak buraya öldürdüğüm zaman. O yüzden arkanıza dikkat etmeniz lazım. Arkanızdan da geleceklerdir. İsterseniz şu kısımda rafın üstüne çıkarak bunları kesebilirsiniz. Sizin için de daha kolay olur. Alev makinesiyle hızlı bir şekilde keseceğim için ben çok şey yapmadım. E, rafın üstüne çıkmadım. Dediğim gibi istiyorsanız eğer rafların üstünde rafları kullanabilirsiniz. Sizin için avantaj sağlayacaktır. Şimdi ben rafın üstüne çıkıp eğer FAMAS'la öldürmeye kalkarsam normalde kullanacağım sürenin iki katı kadar bir süre kullanacağım. Hiç gerek yok o yüzden.
Boom, you blow me that head missing. I'm a phenomenon. Stacking cheese like it's Parmesan. Eight different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn, and I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm liquid. I killed this beat, I might get convicted. They know how I move, it was predicted. Persistent, spoke it into existence, so consistent, no assistance. Hear me once, become addicted. If I rap it, then I lived it. There's no cap, and I be straight and
yüz on dokuzuncu katta bizden istediği şey, aa, yanlış, tamam burada değil, koridorun sonundaki kapıda olması gerekiyor. Hastalıklı kuş diye bahsettiği şey kocaman dombik örümceklerden. O örümcekleri uz-, uzaktan kesmenizi tavsiye ederim. Küçük yaratıklar üstünüze gelip patlamasın diye. Boşu boşuna hasar almayın yani. Ve buradaki kapıları, e, işlenebilir olarak açılıyor. O yüzden arkanızda bir zombi varsa kapılar açılmayacaktır. İkinci dombimiz buranın içerisinde. Aslında L S S falan da kullanabilirsiniz. Büyük olanı öldürdükten sonra çıkabilirsiniz. Yani alev makinesi daha yavaş olabilir. Hani çok hızlı yapmak istiyorsanız. Kendi tercihinize kalmış bir şey. Şu kısımda hemen bir tane daha var. Bunu öldürdükten sonra son odamızda kalıyor. Son odamızdakini de öldürüp çıkışa gidebiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu katta önemli olanı o küçüklerinin gelip size vurmaması. Ee, şey, boşu boşuna sizi ileriye geriye doğru itiyor patladığı zaman.
Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got.
I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I rip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it.
Şimdi burada bir tane boss'umuz var.
Funny, don't try study me, you cannot manage.
Hemen boss'umuzu öldüreceğiz. Sonra da yukarıya çıkacağız. Başka yapmamız gereken hiçbir şey yok zaten. Boss'u arka tarafa bug'a sokabilir misiniz? Bu boss bug'a giriyor mu gerçekten bilmiyorum. Ama şu, e, arkadaki rafların arasına sokabilirsiniz sütunların diye düşünüyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.